Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde Server iki bin on ikide kullanıcı oturum açma gün ve saatlerine değineceğiz. Şimdi herhangi bir kullanıcımızın özelliklerine girip hesap kısmında oturum açma saatlerine giriyorum. Mesela bu kullanıcımın pazartesi günü, ki şu anda zaten, e, cihazımda da pazartesi günü olduğunu görebiliyorsunuz. E, pazartesi günü oturum açmamasını istiyorum. Bu şekilde işaretledikten sonra oturum açılamaz diye, e, seçeneğimi seçiyorum ve kısmı beyaza boyuyorum. Tamam diyorum. Yine istersek bu kişinin, e, hesabının bitiş süresini de buradan ayarladığımız zaman o tarihe, e, ulaşıldığında hesap kendiliğinden, e, kapanmış olacak. Bu işlemi de ayarladım. Ve şimdi bu kullanıcının e, Windows sekize geçiş yapıp orada oturum açacağım. Ve, e, gün ayarlamasını pazartesi günü oturum açamayacak şekilde ayarladığımız için kullanıcımızın oturum açamaması gerekiyor ve bunu da bir uyarı olarak bize belirtmesi gerekiyor. Öncelikle daha önce açılmış olan oturumumu kapattım. Şimdi yeni bir kullanıcı ile oturum açacağım. Evet, başka kullanıcı diyorum. Kullanıcımın adını yazdım. Zaten etki alanında belli olduğu için istersek yazmaya da biliriz. Ama istersek de bu şekilde de yazım geçerli oluyor arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi saat sınırlaması engelimizin olduğunu bize, e, burada bildirdi. Tamam dedik. Şimdi bu durumu tekrar eski haline alıp bir de oturum açmasını sağlayalım. Tekrar kullanıcımızın hesap, e, ayarlarından oturum açma saatlerine girip pazartesi gününe oturum açabilir diyerek tamam diyorum ve tekrar gidip kullanıcım için giriş yapmayı deniyorum. Evet, gördüğünüz gibi bu kez kullanıcım oturum açabiliyor arkadaşlar.